Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim. Kerem Bürsin bugün bildiğiniz üzere bir programa konuk oldu ve program çıkışı fanlarının e, kırmadı ve onlarla birer birer fotoğraf çektirdi. İşte sizler için bu özel kareleri ben de hemen paylaşmak istedim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.